Sırattan incedir sevda köprüsü Beraber geçelim tutellerimden Niyet ak güvercin, uslat gökyüzü Beraber uçalım tutellerimden Gönüldeki birlik kalkandır dışa Aldanma ayaza yele yağışa Giden ilkbahara gelecek kışa Beraber göçelim tut ellerimde. bir şafakla vurup, korku beklenilmez kapıda durup, ister zihir olsun isterse şurup, beraber içelim tut ellerimden. Çağır hayallerin en ötesini, yakından duyarsın aşkın sesini, sonsuz mutluluğun penceresini, beraber açalım Tutellerimde. Hatırla kaybolan hatıraları, elmastan ışıklı altından sarı. Zaman tortusundan işte onları beraber seçelim tutellerimde. Şüphe başlangıçtır, karar nihayet. Zamanı zamana etme şikayet. Kaçma kurtuluştur diyorsan şayet. Beraber kaçalım tutelleri